FIFA iki bin yirmi dördün en güncel yaz transfer yamasının ikinci versiyonuna hepiniz hoş geldiniz. Hemen sizlere yamada bulunanlardan bahsedeceğim. Zaten kadrolar arkada dönerken görüyorsunuz ama burada önemli bir bilgilendirme yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben on beş Ağustos'tan itibaren köye gideceğim için orada internetten dolayı video çekemeyeceğim. Ama transfer yamamızı güncelleyip Discord'da paylaşacağım. Bu bilginiz olsun. Yani yamalarımız güncellenmeye devam edecek. Sadece bu videodan yapılışına bakarak yeni yamayı kurmuş olursunuz. Bu bilgiyi verdikten sonra yamada yaptıklarıma hemen geçiyorum. bir milyon euro üzerindeki bütün transferler yapılmıştır arkadaşlar. bir milyon euro altında olup da atıyorum on beş milyon euroya transfer olmuştur. Onları da yaptım. İngiltere, İspanya, Fransa, Almanya, İtalya, Arabistan Ligi, Süper Lig'in transferlerini yaptım. Yine bu liglerde kadro düzenlemeleri yaptım. Zaten ekranda göreceksiniz dönerken. Kiralık oyuncuların büyük bir kısmı yapıldı arkadaşlar. Giden gelenlerden. beş büyük ligde düşen çıkan takımlar yapılmıştı zaten. Serbest statüdekiler, oyuncular. Onları zaten dönem sonunda daha düzenli bir hale getireceğim. Emeklileri dağıtacağım. Serbestte kalanlar zaten çoğu takımlarına gidecektir. Süper Lig'in bütün transferlerini yaptım. Kadroların hepsini tek tek ayarladım. Sadece mesela Adana Demir'de bir problem var. Oyuncu giden ama takımdan yollayamadığım çünkü transfer yapmadılar. Michut dışında. Onu da göreceksiniz zaten. Onun dışında Süper Lig tam neredeyse. Milli takımlarında hepsi düzenlendi kadro olarak. Duyuruyu yapmıştım, tekrar söyleyeyim. Bir sonraki video Eylül ayında gelecek ama Ağustos ayında yama güncellemesi paylaşacağım. Bilginiz olsun. Yamada yapılanlar bu şekildeydi. Zaten arka planda gördünüz. Hemen Discord'a geçelim. Nasıl yapacağınızı anlatayım sizlere. Şimdi açıklama kısmında tek bir link var. O da Discord sunucumuz. Discord sunucumuza geliyorsunuz. Kurallarımızı okuyup onaylıyorsunuz. Burada on beş bin kişi, YouTube'daki on beş bin kişi burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta on altı bine doğru ilerliyoruz. on altı bin kişi burada. Bütün duyuruları, etkinlikleri, çekilişleri, her şeyi buradan duyuruyorum. Discord'a geldiniz, burayı öğrendiniz. Şimdi kayıt olmanız gerekiyor. Videoyu beğenip, yorum atıp abone oluyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Abone kayıt kısmı var burada. Buna dair ekran görüntüsünü buraya atıyorsunuz. Bizler size en kısa sürede kaydediyoruz. Ben on beş Ağustos'tan sonra köye gideceğim için köyde akşam yedi ve sekizden sonra müsait olacağım. sekiz ile akşam on iki arasında o dört saatlik dilimde anında yaparım bütün kayıtları. Gün içerisinde de müsait olan adminler olduğunda direkt anında yapar arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Kayıt oldunuz. Hemen buradan geliyoruz. Kurallarımızı zaten görmüştünüz. Burada kategoriler var arkadaşlar. Mesela sohbette hemen buradan rol alabilirsiniz. Oynadığınız oyunların rollerini ve dört büyük takımın rollerini alabilirsiniz. dört büyük takımla ilgili maç linkleri mesela burada paylaşıyoruz. Fenerbahçe'nin son maçında paylaştık maç linki. Yine maç hakkında da falan buralarda konuşabilirsiniz. İndirim duyurudan da herhangi bir oyun indirimi, beraber oynayacağımız oyunları duyuruyoruz. Oralardan faydalanabilir. Spor haberlerinde de verdiğimiz haberleri, işte ülke puanıyla ilgili şeyleri öğrenebilirsiniz. Kısaca Discord'u tanıtmak istedim.
Zaten aşağıya kısımlar ekliyorum. Oralardan ilgili yerlere atlarsınız siz. Discord bu şekilde arkadaşlar. Burada birlikte muhabbet ediyoruz. Şimdi geldik FIFA yirmi dört yamalara. Açıyoruz burayı. Gördüğünüz gibi mesela yirmi üçte yaptıklarımız, yirmi ikide yaptıklarımız, yirmi dörtte de çeşitli şeyler gelecek. Videosunu çekemesem bile buraya modları ekleyeceğim. Bu çeşitliliği arttıracağız burada. Hemen forma yamamız var. Güncel sezonun forması izleyerek yapabilirsiniz. Yine farklı bir forma yaması var. O da burada. Haaland giriş ekranı var. Onu da yapmak isterseniz burada. Bu üç modu kullanmanız için mod manager'e ihtiyacınız var. Transfer yamasında buna ihtiyacınız yok. Onu da belirteyim. Onları da videoları var zaten, izleyerek öğrenebilirsiniz. Burada da live editor ekledim. Forma kurarken ihtiyacınız olursa diye videoda bahsetmiştim. Buraya ekledim. Şimdi bunlar herkese açık arkadaşlar, alevli olanlar. Elmaslı olan üyelere özel premium üyelik almanız lazım. Zaten yaptıklarımı anlattım burada. Premium nedir'e gelirsek de burada bir premium çekilişimiz var. Mesela Fenerbahçe'nin rakibini elerse işte şu videoya ülke puanı için Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz yazanlara çekiliş hakkı tanıdık. sekiz kişi katıldı ve Fenerbahçe rakibini elerse üç kişi buradan kazanacak premium. Yani bu kadar basit. Çok rakibiniz de yok. Çok katılım da olmuyor. Ben şimdi bunun bir benzerini bu video için yapacağım. Bu videoyu koyacağım buraya, duyurusunu videodan sonra atacağım. Ve diyeceğim ki ülke puanı için işte temsilcimiz Trabzonspor'a başarılar diliyoruz yazanlara, bu videonun yorumlarına bunu yazanlara Trabzonspor'un Rapid Wien eşleşmesinde eleyerek bir üst tura yani playoff'a çıkması durumunda çekiliş yapacağım arkadaşlar. üç kişiye yapacağım yine. Gördüğünüz gibi sekiz kişi katılırsa üç kişi alacağı için yüksek ihtimalle kazanma ihtimaliniz var. Premium bilgi hemen geçeceğim şimdi. Çekilişi bu şekilde duyurdum sizlere. Premium bilgiye geldiniz. Buradaki haklara sahip olmak ve benim tek gelir kaynağım olarak bana destek olmak. Çok zaman ayırıyorum. Bu transferleri ayarlamak gerçekten kolay değil. Tek tek onu oraya, onu oraya, onu oraya ve hatasız bir yama yapıyorum. üç yıldır bunu yapıyorum. Zaten tanıyanlar biliyor, bilmeyenler için anlattım. Üyelik mantığını çok basit anlatıyorum hızlıca size bak. Bir aylık üyelik aldınız yetmiş beş liraya. Bir ay boyunca gelen bütün güncellemelere, üyelere özel her şeye sahip oluyorsunuz. Ve bir ay bitince ben bunları sizden geri almıyorum. Ölene kadar sizin kalıyor. Atıyorum üç aylık üyelik aldınız. Ben dört ay sonra bir şey yaptım. Buna sahip olamıyorsunuz ama üç ay içinde yaptığım her şeye sahip oluyorsunuz. Bu video özelde iki indirim yapıyorum. üç aylık üyeliği yüz liraya, dört aylık üyeliği de yüz yirmi beş liraya, yani yirmi beş lira indirim yapıyorum şu iki üyelikte. Bana derseniz işte videodan geldim üç aylık istiyorum yüz lira demiştiniz. Ben size yardımcı olacağım. Hangi oyunu alacağınızı ve kaç aylık alacağınızı bana özelden yazmanız yeterlidir. Bana zaten her zaman ulaşabilirsiniz. Sadece bu köyde olduğum süreçte akşam sekizden sonra müsait oluyorum. Mutlaka bakarım.
Premium bilgi bu şekildeydi. Yani bir aylık üyelik alırsanız bir ay içinde gelen her şeye sahip olursunuz. üç ay içinde geçerli, diğer süreler içinde geçerli. Ve üyeliğiniz bittiğinde hiçbir şey sizden geri almıyoruz. Her şey sizde kalıyor. Bu sadece güncelleme alma süreniz. Mesela Xbox gibi düşünün, Game Pass gibi düşünün. Ama orada üyeliğiniz bitince hiçbirine erişemiyorsunuz. Ben size erişebilme hakkına sahip olduğunuz her şeyi sizde bırakıyorum. Sistem tamamen bu. Burayı da öğrendiniz. Premiumunuzu aldınız. Ne yapmanız gerekiyor? Geliyorsunuz transfer yamasına. Şimdi transfer yaması indirme linkine basıyoruz. Linki git tuşuna hızlıca basıyoruz. Gördüğünüz gibi Scout dosyası açılıyor. Şifremizi giriyoruz buraya. Ben şimdi şifrenin olduğu yeri göstereceğim sizlere. Yanlış girdim bu ben ama burada Premium yirmi dört kısmında hemen transferin üstünde yetkisi olanlar için açılacak indirme linkimiz burada. Şifresi burada. Siyah yere tıklayarak çıkan şifreyi kopyalayıp bu indirme linkine yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ben doğru, ha, Caps Lock'a çıkmış. Hemen yazayım. Ezberimde çünkü. Dosya indir diyorum. Evet, dosyamız iniyor. Başka siteye gitmeyin arkadaşlar. Bak YouTube Samet AZAK FIFA yirmi dört transferyaması V iki yazıyor. Dikkat edin buraya. Scout linkine. Her şey buradaki gibi olsun. Farklı bir şey indirmeyin. Scout'ımız indi. Ben masa üstüne attım. Buraya aşağıya aldım. Tekrar söylüyorum, indirme linkiniz burada. Şifresi siyah yere bastığınızda çıkacak. Discord'u aşağıya aldım. Şimdi kayıt dosyalarınızı göstereceğim sizlere. FIFA yirmi dörde giriyoruz. Settings'e giriyoruz. Bunun için atıyoruz. Bende var diyor. Sizde demeyecektir. Kariyer dosyalarınız falan hepsi, oyundaki bütün kayıtlarınız burada arkadaşlar. Profillerinize dair. Buranın yedeğini alırsanız oyunu sildiğinizde kayıtlarınız gitmemiş olur. Bilginiz olsun. Şimdi hemen oyun içine geçelim. Oyun içinden yapmanız gerekenleri anlatayım. Şimdi oyunumuza girdik. Hemen ayarlar kısmına geliyoruz. Kadroları yükle diyeceksiniz. Bunu seçiyorsunuz. Sonra geri geliyorsunuz. Kontrol ediyorsunuz. Mesela Galatasaray'da bakıyoruz. Jelert sağ bekte. Tamam. Yamamız başarıyla olmuş. Şimdi kaydet yapacağız. Gördüğünüz gibi kaydet yapıyoruz. Bu kadar basit. Yama burada gördüğünüz gibi aktif oluyor. Burada profilden önce yükle yapın, sonra kaydet yapın. Sırayı karıştırınca yamayı düzgün yapamıyorsunuz. O yüzden bilginiz olsun. Tekrar tekrar söyleyeyim. Şimdi hemen dört büyüklerin detay-, detaylarına bakalım. Gördüğünüz gibi Draguş, Ozan Tufan burada bulunuyor. Zaten transferlerin yedi tanesi ilk on birde. Yedekler bu şekilde.
Kadro böyleydi Trabzonspor'da. Kerem Şen İstanbulspor'a gitti galiba. O gözden kaçmış. Onu da yollarım. Beşiktaş'ta bu şekilde yeni transferleri zaten nokta atış transferlerdi. Rotasyonda biraz eksikleri var. Onlar da tamamlayacaktır. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Fener'in kadrosu da güzel oldu. Yedekleri bu şekilde. Cenk Tosun rezervlerde. Levent Mercan burada. Oğuz Aydın burada. Fener'in kadrosu biraz daha geniş. Ve Galatasaray'a geldik. Galatasaray'ın yeni transferi Sara burada. Yedekleri de bu şekilde. Gidenler gelenler olursa transfer yamalarını yeni güncelleyeceğim zaten. Yamamız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.